Sarah Bernhardt benim hayallerimde artık olgunca bir yaşa geldikten <laughs> sonra yapmak istediğim, evet yaşsız olduğumu söylerler ama gerçekten yani insan böyle uzun meslek senelerinin bir böyle bir şey kondurmak ister.
<laughs> Estağfurullah. Siz her daim gençsiniz. Öyle bir şey söylemeyin. <laughs>
Böyle bir çiçek taçlandırmak ister.
Taçlandırmak, çiçek.
İşte benim o gayeyle yapmış olduğum bir oyun. Tayfun Yılmaz'la daha önce yine bir Türk'ün Ateşli İmtihanı Halide Edip Adıvar'da
Evet, müthişti o oyunda. Evet, buluşturmuştum daha önce.
bu sene de tabii oradaki o çeşitli 16 tane rol oynuyor Türk'ün Ateşli İmtihanı'nda.
YouTube'da var, evet. <laughs> Evet, az, kolay değildi, evet.
Ve güzel en iyi erkek oyuncu ödülünü de kazandı, aldı, kazandı demeyeyim,
Tebrik ediyoruz tekrar.
Teşekkür ederim.
aldı.
Aldı, evet.
Ve benim gerçekten çok zor bir proje esasında Sarah Bernhardt.
Evet, evet.
Türk'ün Ateşli İmtihanı da öyle ama Sarah Bernhardt bir modern klasik tiyatro olarak
Hı hı.
bir çağı anlatıyor ve o çağın içindeki müthiş bir varoluş felsefesini ve bir sanatçının toplumdaki büyük etkisini ve yalnız gelecek yüzyılda da hala yaşaması ve bundan sonra da yaşayacak olması beni çok şey yaptı, heyecanlandırdı.
Hı hı. Hı hı. Heyecanlandırdı. Kendinizden bir şeyler buluyor olmalısınız sevgili Dilek Türker.
Tabii, tabii, tabii.
Siz de yani benzeşiyorsunuz bence.
Yani çok, yani çocuklukta çektiğimiz annemle olan sorunlar, sıkıntılar, sağlık sorunlarıyla baş etmeye çalışışım.
Büyük mücadele. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yaşam ve ölüm, Nazım'ın dediği gibi ne ölümden korkmak ayıp ne de düşünmek ölmek der.
Düşünmek, ölmek.
Böyle bir şeyde zamanda hayatı ve sanatı böylesine güzel birbiri içerisinde bütünleyen, tamamlayan harikulade bir tekst ve Hakan Altıner gibi muhteşem bir rejisör.
Yönetmenimiz sevgili Hakan Altıner.
Evet, evet,
Kendisi şu anda trafikte yetişemedi. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Bu akşam birlikte olacağız kendisiyle de.
evet. Tayfun Bey'le biz
Evet.
konuşalım.
<laughs> Ne söyleyeyim?
Zor bir görev sizinki de, değil mi?
<laughs>
Zor zor bir proje aslında. Duygu geçişleri yapmanız lazım. İkiniz için de tabii bu geçerli. Oradan oraya, oradan oraya toparlamak, o
Hikaye zor.
Evet.
sahnede canlı performans sergilemek, bu herkesin harcı olan bir şey değil.
Şöyle, yani tiyatroda genelde iki kişilik oyunlar çok kolay olmuyor. Çünkü Muhakkak o iki karakter üzerinden bir çekişme ve sahnede bir hızlı trafik vesaire gibi bir sürü şey var.
Hı hı hı.
İki kişilik oyunlarda yan faktör var.
Yan faktör var, evet.
Yani bunları yerleştirene kadar bayağı bir şey yorucu oluyor provalar ama çıktıktan sonra da herhalde en lezzetli oyunlar iki kişilik oyunlar oluyor.
Tadından yenmiyor. <laughs> Evet, evet.
Ben öyle düşünüyorum. Burada tabii bizim işimizi kolaylaştıran bir şey vardı. Yazar John Merrill yani o kadar akıcı ve o kadar sahici, yani çok iyi analiz etmiş belli Sarah Bernhardt'ı.
Hı hı.
O kadar güzel bir dille yazmış ki bizim işimizi çok kolaylaştırdı. Hakan Hoca'nın da işini kısmen biraz kolaylaştırdı diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü zaten diyaloglar sahnede olacak her şeyi açık açık anlatıyor. Çok da zekice yazılmış bir tekst olduğunu ben düşünüyorum.
Evet.
İzleyiciye hani Sarah Bernhardt'ın adını ilk defa duyan birisi için bile neredeyse bir biyografi anlatıyor.
Hem keyifli, değil mi? Öğretici. Çok güzel.
Bir de bunu oyun içinde oyunla anlatması, yani Sarah'nın anılarını yazmak üzere tuttuğu asistanı olan Pitou, ki bu benim, Pitou ile birlikte zaman zaman hani o kitaba veya işte yazdıklarına konu olacak şeyleri hadi gel şimdi bunu birlikte iki çocuk gibi oynayarak canlandıralım demesiyle sahnede 5-6 tane Sarah Bernhardt'ın hayatının önemli yer tutan karakter üzerinden canlandırmalarla anlatılıyor ki bu oldukça zekice yazılmış bir tiyatro oyunu.
Hı hı. Hı hı. Siz canlandıracaksınız. Hı hı. Hem bilgilendirici hem de keyifli olmuş.
Güzel de akıyor. O açıdan bize çok, yani provalar da keyif verdi.
Evet. Hı hı.
Sahnede de çok keyif alıyoruz.
Ne kadar güzel.
Benim sevgili Dilek'le bu ikinci projem.
<laughs> Muhteşem. İnşallah üçüncüsü gelir.
Evet, herhalde birbirimizi sevdik ki devam <laughs> ediyoruz.
<laughs> Bekliyoruz. Çünkü gerçekten keyifli oluyor. Yani ben isterim tekrar şahsen.
İnşallah.
Bir daha siz bir arada başka bir projede görmeyi.
İnşallah, ben de çok istiyorum, çok istiyorum ama bu sefer komedi oynamak istiyorum.
İnşallah diyelim. Bence de. Aa, çok yakışır.
Şimdi. Yani artık ben bu yaşımda komedi oynamak istiyorum.
Çok yakışır. İnşallah. Bakın ilk haber Nedret Avşar farkı.
Komedi oynamak istiyorum.
<laughs>
Bütün dramlar, trajediler, direnen kadınlar, şeyler, yani bütün kahraman kadınlar, bütün başkaldıran cumhuriyet değerlerini
Yeter. Sırasıyla ne kadar çok proje gerçekleştirdiniz değil mi?
o kadar yani kimler oynamadı?
2014'ten beri. Yani televizyon programı, Sahne İstanbul programı başlamıştım. Arka arkaya hatırlarsınız o dönemde birlikte olmuştuk.
Tabii Latifeler oldu, işte şeyler, Rosa Luxemburglar, Halideler, bir sürü şeyler yapıldı yani.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Onun için yani baş kaldıran, direnen çok kadın oynadım.
Hı hı.
Sultanlar da var bunun içinde, Nakşidil Sultan gibi, Hürrem Sultan gibi falan.
Tabii. Harika.
Ama artık bir komedim çok güzeldir.
İnşallah ya. Evet, en kısa zamanda.
Evet, evet, sezonda inşallah
Gelecek sezonda inşallah, neden olmasın, değil mi?
Her an bir sürpriz olabilir.
böyle bir şey düştü.
Her an bir sürpriz olabilir.
Her an böyle bir şey olur.
Harikasınız ya.
30 senede Dilek'i tek kişilik oyunlardan iki kişilik oyunlara anca çıkarttık.
Hı hı. Çektiniz anca.
Şimdi
Aa, demeyin,
Şimdi
bakalım belki.
haksızlık.
komedi.
Haksızlık
Oo.
<laughs> Şimdi
ediyorlar.
<laughs>
Pir Sultan Abdal yaptım 26 kişilik.
kalabalık bir komedi. Şaka yapıyorum.
Evet.
Rosa Luxemburg yaptım 13 kişilik.
<laughs> Hocam bilmez miyiz ya?
Bunu
Bilmez miyiz?
Nakşi Pir Sultan
söylettirmek için.
Bilmez miyiz?
yaptım 13 kişilik.
Evet.
Yani o kadar çok kişilik oyun yaptım ve ondan battım zaten.
Çok çok var, çok var. Emeğinize, güzel yüreğinize sağlık. Olmaz mı?
26 kişilik Pir Sultan yapılır mı özel tiyatro olarak?
Senelerce ne kadar güzel projelerinizi seyretme şansını elde ettik.
Delilikti yani vallahi. Ama tabii tek kişilik oyunlarım çok tuttu. İki kişilik oyunlarım daha çok şey oluyor.
Hı hı.
Vallahi insanlar bir şeyde sizi görmek istiyoruz dediler Pir Sultan'da mesela.
O zaman evet.
Yani öyle 26 kişi.
Es geçilmez artık bu yani. Yapılır güzel bir komedi.
Yani size aman size şimdi bakalım Aziz Nesin'in Hadi Öldürsen Canikom oynamıştım.
Aynen. <chuckles> Evet. Evet.
Allah rahmet eylesin Ayberk Atilla ya o çok çok şeydi.
Birlikte olmuştuk tabii ki. Tabii ki.
Şimdi bakalım şöyle modern bir komedi bulursak yapacağız.
Tabii ki. Hayırlısı, bekliyoruz güzel bir haberinizi.
Burada yapacağız ama bu arada tabii bizim esasında yapmak istediğimiz Sarah Bernhardt çok değerli bir oyun ve de dünyanın tanıdığı bir insan.
Hı hı.
Tabii yurt dışına taşıyabilmek bunu.
İnşallah.
Yani yurt dışına, çünkü ben Avrupa'da 12 sene yaşadığımda Alman tiyatrosu olarak Türkiye Festivali'ne getirdim.
Harika olur, harika olur.
Kendi oynadığım Türk yazarının oyununu Alman tiyatrosu olarak getirdim. Bir sanat yoluyla bir kültür şeyini unuttu artık Türkiye.
Evet.
Özellikle 20 senedir.
Hı hı.
Bu kültür politikası olarak unuttu. Artık bundan sonra dünyaya Atatürk'ümüzün o yurtta barış, dünyada barış diyen o güzelim sözünü anlatan işler yapmak istiyorum uluslararası platformda.
İnşallah, inşallah.
Donanımları olan böyle işte Tayfun gibi donanımlı oyuncular da.
Sanatçılarımızla birlikte, evet, oyuncularımızla.
Tabii yurt dışında de Türkiye'yi temsil etmek, hele de yani orada onların şeyiyle de çok iyi tanıdıkları bir biyografik oyunla temsil etmek de çok hoş olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Tabii ki. Çok güzel bir düşünce. İnşallah.
Evet, yani dostluklar oluşur. Türkiye'nin bir batı tarafından hep kabul gördüğü o Orta Doğu ülkesi, o çifte standart, yani maalesef Batılı da Avrupa'da çifte standartlıdır Türkiye'ye karşı.
Hı hı. Hı hı.
Bunları da ancak kültür hareketleriyle falan Yani oradaki sanatçılarla, oradaki bilim adamlarıyla bir şeyler kurabilmek için proje yapmak lazım.
Ortak projelerle evet.
Biz bunlar bir de üstelik çok pahalı olmayan ve son derecede Sarah Bernhardt tiyatrosunda niye oynamasın Sarah Bernhardt mesela?
Harika olur, harika olur.
Yani neden oynamasın?
İnşallah. Tabii ki, tabii ki.
Yani opera gibi gelsin.
Onların da tanıdığı bir sanatçı kendi, evet.
Bütün hayatlarını da biliyor ama bir başka coğrafyada iki aktör, bir yönetmen nasıl yorumlamış bunu, nasıl oynuyorları merak edebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir Kanadalı yazar yazmış, Paris'te değil, bir Kanadalı yazmış.
Hı.
3 tane Türk bunları oturmuş, kafa yormuş, emek koymuş ve falan. Yani bir baksalar ne kadar hoş olur ve otursak, konuşsak, Türkiye'yi anlatsak, Türkiye'nin nasıl bir BOP projesi şeyi kurbanı olmamak üzere sağlam bir yapısı olduğunu da kültür yoluyla anlatsak fena mı olur?
Tabii ki. Hı hı. İnşallah. Harika olur. Hocam ben iyice kafanızı dağıtmayayım sizin. Oyuna çok az zaman kaldı. Sohbet çok güzel de.
Aldı. Evet, sohbet böyle benim.
<laughs> Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Tiyatro Ayna'nın sosyal medya sayfasından tarihlerini görebilirler. Sonraki tarihlerini, değil mi? Öyle diyelim.
Evet, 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 evet.
Ya da bireysel sosyal medyalarından.
Ve Türk'ün Ateşle İmtihanı da oynayacak.
Evet, o da oynanacak.
Yani gelecek sezonda hem Sarah Bernhardt'ı hem Türk'ün Ateşle İmtihanı devam edecek.
Aha. Devam edecek sezonda. Kaçırmayın. İki oyunda mutlaka görün. Gerçekten müthiş projeler tavsiye ederim.
Evet, takip etsinler. Evet, evet.
Tavsiye ederim arkadaşlar.
Valla iyi olur.
Alkışlarınız bol olsun diyeyim o zaman.
Çok bize
Teşekkür ederiz.
İnşallah, inşallah.
Nedret'ciğim çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Çok.
Ben 27 yaşındayım ve çok da mutluyum. Paris'te yaşıyorum. Sol kıyıda, senin sol kıyısında. Prens Lin ve bebeğimiz Maurice'le beraber 27 yaşındayım ve galiba mutluyum.
Çıkmanıza kim izin verdi madam? Şu yeni doktor mu?
Ah Pitou, güneş balyoz gibi. Bal kıpırdamıyor. Denize bak Pitou, cezalı bir çocuk gibi. Ve
Hangi devirden başlıyoruz?
ben 27 yaşındayım.
27 mi?
27 yaşındayım. Paris'te yaşıyorum, sol kıyıda. Prens Lin ve bebeğimiz Maurice'le beraber. Ah Pitou, Maurice nerede bugün?
Böyle sözümü keserseniz ben bu maskaralığa nasıl devam edeceğim?
Neyse, özür dilerim. Neyse devam edelim. Hadi otur otur. Otur devam ediyoruz.
Of, dikenli çiçeğisin sen.
Hadi.
Keşke beni dinlemiş olsaydın.
Eğer sizi dinlemiş olsaydım Can'la ben de sizin modeliniz olurduk. Yani böyle saksonya porseleninden bir cadı ve iki yavrusu. Konuşuyorsunuz. Konuşuyorsunuz.
Madam Sara.
11 yaşındasınız.
Aa, her böyle role karşısındakinin yaşını söyleyerek başlanmaz.